Daha garantili, daha e, emniyetli bulduğum için suyu.
Öncelikle e, çoluğunuza çocuğunuza içirdiğiniz suydan emin olmanız gerekiyor. Emin olduğum için geliyorum. Asıl önemli sebep bu.
İstanbul'un değeri Hamidiye Su, Kemerburgaz'daki baştan aşağı yenilenen su noktasıyla İstanbullulara hizmet vermeye devam ediyor.
Hamidiye markasının yeni, modern ve yenilikçi yüzünü yansıtmak için baştan aşağı bütün tasarımı yeniledik. Hamidiye Su Noktası bir Aralık iki bin yirmi tarihinde tekrardan halkımızın hizmetine açıldı. Kurumsal rengimiz olan turkuaz ve e, lalemizdeki kırmızı ana temamız olarak kullandık ve bu gri blokla da üstüne koyduğumuz logolarla her taraftan görünür hale getirdik.
Fiyatlar daha iyi dışarıya göre, çok çok iyi.
Yani ekonomik olduğu için buradan alıyoruz zaten, indirimli olduğu için buradan alıyoruz. Yani zaten evime alıyorum şu andaki suyu.
Su kapalı bir ortamda ve serin bir ortamda muhafaza edilmesi gerekiyor. Bu nedenle buradaki mağazamızı hiçbir penceresi olmayan, dışarıdan gün ışığını almayan kapalı bir depo tarzında inşa ettik. Suyu kaynağından e, üretim sahasına, üretimden de tüketicilere ulaştırırken hep su borularını kullanıyoruz. Bu nedenle iç tasarımda da su borularını öne çıkartan bir yapı kullandık. Aydınlatmadan dış korkuluklara, ürünlerin kendine ayıran bölümlere kadar su e, boruları kullanıldı.
Ben kendi adıma konuşayım. E, güven veriyor.
Bardak suyunu seviyoruz. Buradan geçerken almayı seviyoruz açıkçası.
Vatandaşlarımız burada Hamidiye'nin ürettiği kutu suyundan cam damacanasına, damacanasına, pet ürünlerine, bardak ürünlerine hepsini eve teslim fiyatlarından yüzde yirmi beş ile elli arası indirimlerle satın alabilirler. Bütün halkımızı Hamidiye'nin eşsiz, lezzetli, sağlıklı, güvenilir sularını satın almak için Hamidiye Su Noktası'na bekliyoruz.
on altı milyon için çalışıyoruz.